İçeriği itibariyle tabii macera dolu, heyecan dolu bir kamp bu yani program olarak. İçinde bir çocukları çok heyecanlandıran, onları motive eden, onları özellikle şehir içinde alıştıkları atmosferden kurtaran bir takım aktiviteler ve etkinlikler var. O yüzden macera kampı. Bir kere şehir hayatının içerisinde yapamayacağı aktiviteleri yapıyor. Yani gittiği ortamda kampa girdiği andan itibaren birdenbire 25-30 metrelik ağaçların bulunduğu bir atmosferle karşılaşıyor. Etrafında hani bambaşka bir dünyaya geliyor. O 25-30 metrelik ağaçların üzerinde özel hazırlanmış bir takım yüksek ip parkurları var. Bu aktiviteleri kampın içinde bulunduğu süre içerisinde yavaş yavaş yapıyor. Teker teker bunların hepsini deneme şansını buluyor. Değil çünkü hepsi profesyonel atmosferde hazırlanmış, güvenlik önlemleri çok ciddiye alınmış özel parkurlar. Hani normalde çocuğunuzun sokakta, bahçede oynamasından aslında çok daha güvenli bir atmosfer burası. Çünkü her biri için özel emniyet tedbirleri alınmış ve çocukların işte kilolarına, yaşlarına göre kurulmuş profesyonel eğitmenler tarafından uygulanan aktiviteler. Macera kampı doğası itibariyle doğada gerçekleşen bir kamp. Yemyeşil bir orman atmosferinde gerçekleşiyor. Biz de bu alana zarar vermemek için çocukları çadırlarda konaklatıyoruz. Ama çadırlarımız hani böyle çok da basit, gittiğiniz zaman hani iki kişilik çadır tarzında çadırlar değil. Gerçekten son derece konforlu, çelik konstrüksiyonlu, ahşap zeminli, içinde kendi yatakları olan, kendi aydınlatması, ısınması olan çadırlar. Çocuklar bir yandan bu doğa atmosferine alışıp bu doğayla alakalı onunla barışık yaşamayı öğrenirken diğer yandan da kendi alıştıkları sosyal hayattan da çok fazla ödün vermeden o ikisini dengeleyecek bir şekilde kamp ortamında kalabiliyorlar. Kampın temel amacı çocuklar yeni insanlarla tanışsınlar, ufuklarını genişletsinler, özgüvenlerini güçlendirsinler, bununla beraber iletişim kabiliyetlerini de arttırsınlar.